Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzda kedilerimize veya köpeklerimize şapka örüyoruz. Sihirli halkayı yaptık. İçine 12 tane ikili trabzan. Evet, 12 tane trabzan dolduruyoruz. Kolay yapımı, herkesin örebileceği şekilde sayıları tam vermeye çalıştım. Verdiğim ölçülerde her kediye uyumlu. Köpeklerinize yapmak istiyorsanız da sayılarını birer ikişer sıra fazla örerek büyütebilirsiniz. Evet, küçük bir şapka öreceğimiz için detaylı göstermek istedim. 12 tane trabzan. Ortasını sıkıyoruz sihirli halkamızı ve ilk baştaki trabzanın tepesine bağlantımızı yaptık. 2 2 zincir, aynı yere 2 tane trabzan yapıyoruz. Sayımız burada 24'e çıkacak. Her tepeye ikişer tane yapıyoruz. Evet, artırma yapıyoruz. Sayımızı 2'ye katlıyoruz. Her trabzan tepesine aynı yere 2 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekil diğer başa kadar geldik. Bir üst sıra için ilk trabzanımıza bağlantımızı yaptık. 2 zincir, hemen dibine bir trabzan. Aynı yere tekrar 2 tane trabzan yaptık. Diğer tarafına bir tane. Diğerine 2 tane. Bir örüyoruz, tek örüyoruz, bir tane aynı yere. Evet, tek ördük, diğerine aynı yere 2 tane. Bir tek, bir çift. Bu sıramızda bu kadar. Aynı yere tekrar. Bir tane tek, diğerine çift.
Evet, sayımız 36'ya çıktı. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36. Bağlantımızı yapıyoruz. Burada renk değiştireceğim. Dilerseniz renk katmayabilirsiniz. Aynı ipinizle devam edebilirsiniz. Şöyle bir sakallı ip vardı. Onunla bir sıra sık iğne gideceğim buraya. Şöyle beyazı da sağlamlaştıralım. Bir tane zincir. Hemen dibine bir sık iğne. Her tepeye birer tane sık iğne gideceğiz. Diğer beyaz ipinizi kopartmanıza gerek yok. Diğer sırada lazım olacak. Evet, her tepeye bir sık iğne. Sık iğne sıramızı tamamlayalım. Kenarını hem de bu sık iğne toplamış oluyor. Evet, geldik beyaz ipimize. 2 zincir. Şimdi 10 tane yan yana her tepeye bir trabzan. 36 tane sayımız vardı. 10 tane trabzan yaptıktan sonra şimdi bu 36 sayımızı böleceğiz. 10 tane zincir. İlmek aldık. 8 tane boşluk bırakıyoruz sık iğneden. 9.ya trabzan.
Evet, 8 tane boşluğu bıraktık. Şimdi 10 tane daha yapacağız. 2 3 4 5, yani 36 sayımızı 10'ar tane trabzan, 8'er tane de kulak yerlerinde boşluk bırakacak şekilde ayarlayalım. Eğer büyük yaptıysanız ona göre kendiniz ayarlama yapabilirsiniz. Evet, şimdi 10 tane daha zincir çekiyorum. İlk baştaki trabzana bağlantımı yaptım. Şimdi 4 zincir çekeceğim, devam edeceğim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şekil bu şekil. Evet. 4 zincir. Her trabzan tepesine bir trabzan yapacağız. Aralarında birer tane zincir çekmemiz lazım. Fırfırlı durması için. Bir zincir, bir trabzan. Boşluk bırakmıyoruz. Her tepeye bir trabzan. Bir zincir, sıradaki trabzana bir trabzan yapıyoruz. Evet, aralarında boşluk bırakmadan her tepeye aralarında birer zincir çekerek trabzanlarımızı bu şekil örüyoruz. Zincire geldiğimiz zaman da her zincire bir trabzan yapacağız. Yine aynı, her arada trabzan arasında bir zincir. Devam edelim. Bir zincir, bir trabzan. Bir zincir, bir trabzan. Kolay model, herkesin örebileceği şekilde. Sıra sayısını istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Kediler için bu ölçü tam ideal. Evet, aynı şekilde başladığımız yere kadar gelelim.
Birinci sıramız tamamlandı. Bir zincir çekiyoruz. Boşluğa batıp bağlantımızı yaptık. 4 zincir, aynı yere bir tane trabzan. Bir zincir, diğer yuvaya geçtik. Bir trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar trabzan. Sayımızı ikiye katlayacağız. Bir zincir, bir trabzan, tekrar bir zincir, aynı yere tekrar trabzan. Her kafes arasına ikişer tane yapıyoruz. Aralarında birer zincir çekerek. Bu şekilde daha çok fırfırlı olacaktır. Evet, sıra sonuna geldik. Bir zincir, trabzan, bir zincir, aynı yere tekrar, bir zincir, aynı yere tekrar. Sadece zincir ve trabzan. Bir zincir çekip şöyle trabzanı yapalım. Evet, bir zincir bağlantımızı yapalım. İpimizi burada kesiyoruz. Evet, şekil bu şekil. Köpeklerinize de yaparsanız ortada yaptığımız yerden bir sıra fazla bu fırfır yerlerini de 4 sıra kadar yapabilirsiniz. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Bağlantımı yapayım. Tığıma sabitledim. Şimdi yine sık iğne sıramız var. Her kafesin içine ikişer tane yapacağız. Aynı yere iki tane sık iğne. Zincir çekmiyoruz. Her kafesin içine iki tane sık iğne. Eğer ipiniz ince ise üçer tane yapabilirsiniz sık iğne sayısını.
Çok kolay model. Yarım saatte bitiyor. Çok da az ip gidiyor. Herkes örebilir. Evet, burada ipimi keseceğim. Bu sakallı ipler söküldüğü için çakmakla kesiyorum ben. Böyle yakıyorum hep sökülmesin diye. Başka düz renk, renkli ipliklerinizle de yapabilirsiniz. Sakallı ip şart değil. Böyle bu kadar az bir ipim vardı. Değerlendirmek istedim hem. İpimi iyice gezdirdim. Tamamdır. Evet, şekil bu şekil. Evet bayanlar, örecek olanlar, hem güzel hem kolay. Beyaz ipimi sabitledim. Şimdi şapkanın ters tarafından, iç tarafından yani. Şöyle başlıyorum. Tam ortaladım. 8 tane boşluğumuz vardı. 2 tane sık iğne tepesini kullanacağım burada. 3 tane bir tarafta, 3 tane bir tarafta kalacak şekilde böyle çekiyorum. Bir zincir, ortasındaki boşluğa çekip şöyle tek de çekiyorum. Bir zincir, ilmek alıyoruz. Ortadaki boşluğa batıp tek de çekiyoruz. Biraz uzatarak yapın ya da başka bir sap da yapabilirsiniz. Evet, bağcıklarını örüyoruz. Bir zincir, ortaya batıyoruz, uzatıp kapatıyoruz. Evet, diğerini de başlayalım. Bu tarafına da aynı 8 taneyi ayarlıyoruz. 2 tane sık iğne tepesini kullanıyoruz. Birinciye bağlantımızı yaptık. Bir zincir, diğerine de batıp kapatıyoruz. Bir zincir orta boşluğuna batıp ilmek aldıktan sonra tek de çekerek kapatıyoruz.
Evet, ikinci bağımız da bitti. Şimdi renkli ipimden az kalmıştı. Uçlarına şöyle bir zincirli çiçek gibi ucuna harcayacağım kalan ipimi. Bağlantımı yaptım. 5 tane zincir. Aynı yere tekrar sık iğne ile tutturdum. 5 zincir, aynı yere tekrar bir sık iğne. Tekrar 5 zincir, aynı yere tekrar bir zincir. Evet, böyle uçlarında hem bir renk olur hem de güzel olur. İki tarafı da yaptım ve bitti. Evet, kolay mı kolay, güzel mi güzel bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir, denersiniz. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için.